Niye her seferinde bu kadar sessiz ya?
Müzik var.
Sanat sanat için. Kalem değiştirebiliyor muyuz sonra?
İstersen değiştir.
Bir tane daha var.
Yapamıyorum, şu.
Benim de yap.
Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım ey yar, boşa yoruldum. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Nice güzellere bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Nice güzellere yar bağlandım kaldım, bağlandım kaldım. Ne bir vefa gördüm, ne faydalandım. Her türlü isteğimi yar topraktan aldım. Benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Her gün beni Tepe tepesinde götürdü. Ben sadır yarim kara topraktır, kara topraktır.
Hatta sivrilik, böyle bir keskinleşme, Aşık Veysel'de daha bir yumuşak tavır.
Yumuşak.
Ya ne güzel yorumluyoruz ya.
Hocam Mozart bana daha çok keskin geldi.
Nasıl?
Daha çok keskin geldi ama Aşık Veysel'de daha çok hafif hafif şeyler çizmişim sanki, yani anlaması lazım.
Göster bakalım.
Şöyle. Yani buna çok karalama var ama buna biraz daha seyrek.
Ne? Daha yumuşak tonlu bir şarkı ve daha duygusal bir şarkı olduğu için daha çok böyle yeşil tonlarında ağaç tarzı şeyler yapmaya çalıştım.
Peki duygularını nasıldı ikisinde?
Ya bunda bir tık daha keskin duygular vardı. Nasıl desem böyle hani bunda daha duygusal, bunda sevinç olabilir, coşku olabilir. Bunda bir tık daha duygusal hani romantik duygular oldu.
Duygusal.
Burada şey ruhumun evrensel olduğunu hissettim. Burada da ait olduğu yere.
Çok
Çıkışlar vardı mesela. Da inişler çıkışlar oldu. Diğerinde de daha tek tondaydı fon müziği. O yüzden birazcık daha çizgiler ve şeyler daha düz, aynı yönde.
evet.